Merhabalar, İlmek Aşkı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel botumuzun yapımını paylaşacağım. Hazır taban üstüne uyguladım. Bakın şu şekilde hazır delikli tabanlar var. Bunu her yerde bulabilirsiniz rahatlıkla. Bir, bir çift bundan kullandım arkadaşlar. İp olarak Bonbon marka ip kullandım. Şu kısımlarında ana kuzusu. Şöyle ipler satılıyor. Beyaz renk tercih ettim. Ana kuzusu ip kullandım. Şuradaki çizgiyi ister yaparsınız ister yapmazsınız. O size kalmış. Onun içinde elinizde arta kalan ipler varsa çok az yeterli olacaktır. İsterseniz kendi renginden açık ya da koyu, isterseniz beyaz, siyah. Bu renk seçimi de size kalmış. Ee, şuradaki kısımda ben şerit uygulaması yaptım. Düğme olursa, eğer elinizde öreceğiniz patiğinize uygun düğme varsa botunuza, yine bunu düğmelerle e, trabzanlar şeklinde e, birleştirebilirsiniz. Benim elimde uygun düğme olmadığı için kurdela ile birleşim yaptım. E, tığ olarak yedi numara kullandım. Elim e, artık buna iyice alıştığı için elinize yatkın tığ kullanın. Makasımız var arkadaşlar. Dediğimiz gibi kurdelamız var. Bakın yine şöyle e, hazır e, süslemeler var ama e, buna çok büyük olacağı için ben sadece fikir olması adına sizlere söyleyebilirim. Şöyle e, kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde sade tercih ettim ben. Evet, yapımına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz abone olmayı e, unutmayın. E, yorum ve beğenilerle desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Zil simgesini de aktif hale getirirseniz yüklemiş olduğumuz videolardan haberdar olursunuz. Örnek anlatımına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Evet, e, tabanımızın tığ battısını ilk önce yapmak için bakın şu topuk kısmında beş tanesine üç batıyorum. Burun kısmında da sekiz tanesine üç batıyorum. Diğerlerine iki batıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle arkadan başlıyorum. Bir defa göstereyim. Evet. Başını almadan sık iğne batıyoruz. Bakın aynı yere topuk kısmında üç batıyorum. beş tane deliğe üç batıyoruz. Diğerlerine iki. Bir sonrakine geçtim.
Böyle karşılıklı olacak şekilde. Bir sonrakine geçtim. Başını almadan sık iğne yapar gibi ilk önce tabanın tığ battısını yapıyoruz. Bakın. Şurada karşılıklı beş tane deliğe batıyoruz. Diğerlerine iki, iki batıyoruz. Sık iğne. Şuradaki sekiz tane karşılıklı kısma da bakın şöyle çizin ya da işaretleyin. Buradaki sekiz tane deliğe de üç batıyoruz. Ara kısımlar iki. İlk önce bunu bitirelim. Evet, tabanın tığ battısını yaptım. Başını almadan ilk bakın sık iğnenin tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle bağlantımı sağladım. Bir zincir çektim. İlmeğimi doladım. Bakın bir sonraki e, sık iğnenin tepesine battım. Yarım trabzan ya da çakma trabzan deniyor. İlmek doladım. Bir sonrakine batıyorum. Başını dolayıp tek seferde ilmek doladım. Tek seferde çıktım. İlmeğimi doladım. Battım. Tek seferde çıktım. Yarım trabzan ya da çakma trabzan uygulaması yapıyoruz. Her e, tığ battısı yaptığımız yere baştan sona kadar bu şekilde e, gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Bakın ilk yapmış olduğum yarım trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle bağlantımı sağladım. Bir zincir çektim. Burada eli çok sıkı olan iki ile yukarı çıkabilir. İlmek doladım. İlk yarım trabzanın tepesine battım. Yine tek seferde çıkıyorum. İlmek doladım. Bir sonrakine battım. Tek seferde. İlmek doladım. Sonrakine batıyorum. Aynı işlemi tekrar bu sıra içinde yapıyoruz. Ee, bir sıra daha yapıyoruz. Yani toplamda üç sıra olacak şekilde yarım trabzan işlemi yapıyoruz arkadaşlar. üç sıra örelim. Ben de öreyim, tekrar geliyorum. Evet, bakın taban e, kenar tığ battısını yaptık. üç sırada yarım trabzan uygulaması yaptık. Hiç eksiltme arttırma olmadan. Şimdi en arka topuk kısmından ve birinci yapmış olduğum yarım trabzandan herhangi bir yerden ama arka topuk kısmının arkasından beyaz ipimi aldım. Buradan ipimi geçirdim.
Bir sonraki e, yuvadan battım, ilmeğimi çektim, zincir şekli veriyoruz. Sıra sıra bakın batacağımız yerler belirli. Sıra sıra batıyoruz, ilmek kaydırıyoruz. Bir sonrakine battım. Şöyle yapayım. İpim de burada kalsın. Bakın bir sonrakinden battım. İlmeğimi kaydırdım. Bir sonrakinden battım. İpimi çekiyorum iç taraftan. İlmek kaydırıyorum. Şu şekilde zincir şekli oluyor. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Yaparsanız daha da şık olabilir. Bunu sonradan yapamıyoruz. Ee, ilk üç sırayı ördükten sonra arkadaşlar daha rahat örebiliriz bu şekilde. Öbür türlü çok sıkıntı çekersiniz diye ilk üç sırayı ördükten sonra bunu sıra sonuna kadar, başladığımız yere kadar her e, yarım trabzan tepesine ve birinci sıradaki, bakın birinci sıradaki trabzanların tepesindeki yuvalara teker teker batarak yapıyoruz. Şöyle görünüm elde ediyoruz. Sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şurada ipimi birazcık mesafe bırakıp kestim ve yukarı çekiyorum. Bakın ilk başlangıç yuvasından tığımı geçirdim. Kalan ipimi içeriye alıyorum. Bakın şu şekilde aldım. İç kısımda da biraz mesafe bırakıp başlamıştım bu işleme ve karşılıklı düğüm attığımız zaman hiç açılma olmayacaktır. O yüzden sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Şu şekilde ince şeritimizi de oluşturduk. Evet, bir üst sıramıza geçtik. Bir zincirle yukarı çıktım. Her e, trabzan tepesine yine başını doladım ve tek seferde yukarı çıktım. Yarım trabzan işlemi uyguladım. on sekiz tane uyguladım arkadaşlar. Bakın. İlmeğimi doladım. Bir sonraki trabzana battım. iki ilmek birden kapattım. Tığımda iki ilmek var. İlmek doladım. Tekrar bir sonrakine battım. Yine iki ilmeğimi topladım. Tığımda üç ilmek var. Üçünü birden topladım. Eksiltme işlemi yaptık. Bu bir sayılıyor. Bir tane eksiltme işlemi yaptık. İlmek doladım. Bir sonrakine battım. iki ilmek kapattım. Tığımda iki ilmek var. İlmek doladım. Bir sonrakine yine battım. Tığımda bakın dört ilmek var. İkisini birden kapattım. Kalan üçü birden kapattım. Şimdi iki tane eksiltme yapmış oldum. Bir sonrakine battım. İkisini bir topladım. İlmek doladım. Tekrar bir sonrakine battım.
İkisini bir topladım. Kalan üçü bir topladım. Şu anda üç tane eksiltme yapmış olduk. Biz bu eksiltmeden toplamda on beş tane olacak şekilde öreceğiz. Sonra kalan kısmı başını dolayıp tek seferde çektiğimiz şuradaki gibi yarım trabzan olarak bu sırayı bitireceğiz sıra sonuna kadar. Bir üst sıraya geçtim. Yine bakın on sekiz tane yarım trabzan yaptım. İlmeğimi doladım. Bakın on dokuzuncu trabzan tepesine battım. İkili trabzan yaptım. İlmek doladım. Bir sonrakine batıyorum. Bir tane ilmek topladım. Şu şekilde. Sonra ikisini aldım. Tığımda iki ilmek var. İlmeğimi doladım. Bir sonraki trabzana battım. Önce bir tanesini kapattım. Sonra ikisini kapattım. Sonra üçünü. Üçlü trabzan kesiyoruz burada. İlmeğimi doladım. Bakın battım. Bir ilmek kapattım. Tığımda üç ilmek var. Sonra ikisini kapattım. Tığımda iki ilmek var. İlmek doladım. Bir sonrakine batıyorum. Tığımda şu anda dört ilmek var. Bir tanesini kapattım. Yine tığımda dört ilmek var. İkisini kapattım. Tığımda üç ilmek var. Üçünü birden kapattım. Bakın iki tane eksiltme yapmış olduk. Üçerli trabzan e, şeklinde eksiltme yaptık. Bu, biz bu eksiltmeden sekiz tane olacak şekilde eksiltme işlemini bakın şuraya kadar, burun kısmına kadar tamamlayalım. Evet bakın sekiz tane eksiltme işlemini yaptım. İlmeğimi doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yapıyorum. sekiz e, eksiltmeden sonra ilmeğimi doladım. Sonraki trabzanları tek batıyorum. Yarım trabzan. Tek seferde çekiyorum, yani başını dolayıp batıyorum. Tek seferde yukarı çıkıyorum. Başını dolayıp batıyorum. Tek seferde bunu sıra sonuna kadar tamamlayalım arkadaşlar. Bir üst sıraya geçtim. Yine bakın şuradaki on sekiz yarım trabzanımı yaptım. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine ikili trabzan ördüm. İlmek doladım. Sonrakine batıyorum. Üçlü trabzan. İlmek doladım. Bir sonrakine üçlü trabzan. İlmek doladım. Eksiltme yaptığımız yerlere üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Hepsine batarak sekiz tane olması gerekiyor. Hepsine batıyoruz. Üçlü trabzan.
Hızlı yapıyorum. Başını dolayıp üç seferde yukarı çıkıyorum. Üçlü trabzanda. Ben de bakayım, sayayım. Kaç tane yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz taneden sonra ilmek doladım. Bakın bir sonrakine ikili trabzan battım. Sonra ilmeğimi doladım. Kalan sıra sonuna kadar kalan kısma başını dolayıp tek seferde çektiğimiz yarım trabzan uygulaması yapıyoruz. Sıra sonuna kadar. Şu şekilde bakın patiğimiz oluşuyor. Sıra sonuna kadar burayı da bitirelim arkadaşlar. Evet, burada ipimi kestim. Tekrar ipimi alıyorum. Bakın önde sekiz tane eksiltme yapmıştım. Üçlü trabzan, bir tane de yanlarda ikili trabzanlar vardı. O trabzanlar zaten belli arkadaşlar. Onları ayırıyoruz. Bakın onları ayırdıktan sonra şöyle ben de bakayım hemen. iki, dört, altı, sekiz, on. Bakın şuradan hemen tığımı geçirdim. İpimi sabitliyorum. Öndeki kısmı ayırdık. İki zincirle yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Her trabzan tepesine başını dolayıp battım. İki de yukarı çıktım. İkili trabzanlar öreceğim. Başını dolayıp batıyorum. İki seferde yukarı çıkıyorum. Bakın. Biz bu işlemi buradan başlıyoruz. Şuradaki ikili trabzana kadar, şuradaki on tane trabzan kısmı kalacak. Bir kenarlarda ikili trabzan yapmıştım. Ortada da sekiz tane üçlü trabzan yapmıştım. Onları ayırana kadar onları örmüyoruz. Buraya kadar ikili trabzan örelim. Evet bakın. Şuradaki kısmı dediğim gibi örmüyorum. Oraya kadar toplamda otuz altı tane ikili trabzanlar ördüm. Şimdi örneğimi ters çevirdim. iki zincir çektim. İlmek doladım. Her trabzan tepesine ikili trabzan batıyorum geri dönüp. Bakın şu an ikinci sırasındayız. Yine buraya kadar örüyoruz. Buradan tekrar geri dönüyoruz. Biz bu işlemi beş sıra olana kadar tamamlayalım. Evet, bu şekilde beş sıramı ördüm. Hemen bakın yine ipimi alıyorum. Şöyle biraz çevirelim iç kısmını. İçten alacağız çünkü. Şuradan bir yerden batalım arkadaşlar, iç kısımdan. İpimizi ilk öncelikle sabitleyelim.
İki zincir çektim. İlmeğimi doladım. Bakın ilmeklerin iç kısmından alıyorum. Şöyle tüm ikisini birden değil de içten ilmeklerimi alıyorum. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine içten batıyorum. İç kısmındakinden batıyorum. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan yaptım. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine bu şekilde şuraya kadar ikili trabzanlar örelim. Evet, bakın on tane ikili trabzanlarımı iç kısımdaki zincirlerden ya da ilmeklerden alarak yaptım. Şuradaki şu şekildeki görüntü oldu. Hemen örneğimi ters çeviriyorum. Şunları şöyle bükelim, rahat öreyim. İki zincir çektim. İlmeğimi doladım. İlk trabzan tepesine iki tane ikili trabzan batıyorum. Arttırma işlemi yaptım. İlmeğimi doladım. Bir sonrakilere tek tek batıyorum. İkili trabzan. Sıra sonundakine yine iki tane çift batacağım. Yani sayı on ikiye çıkmış olacak. Trabzan sayımız on ikiye çıkmış olacak arkadaşlar. Bakın sıra sonuna yine çift battım. Hemen örneğimi ters çeviriyorum. İki zincir çektim. İlmeğimi doladım. Yine ilk trabzan tepesine iki defa batıyorum ikili trabzan. İlk ve sondakilere batıyorum. İki kez. Kalanlara tek batıyoruz. İstediğiniz yerde arttırma yapabilirsiniz ama ben başlangıçlarda arttırma yapıyorum. Şu şekilde ara e, kapansın diye. Hani arttırma yapmazsanız bu e, kapanmaz, hoş durmaz. Bu sayıyı biz trabzan sayısını on altı olana kadar arttırma yapıyoruz. Sonra arttırma yapmıyoruz. Toplamda sıra sayımız yedi olması yeterli olacaktır. Bakın burayı da gösterelim hemen. on iki oldu. Sonra on dört olacak. on altı olana kadar arttırma yapıyorsunuz. Dediğim gibi sonra e, düz arttırma eksiltme olmadan bakın sıra sonundaki trabzana çift batıyorum.
Aynı yere iki kez battım. Şu an ben üçüncü sıradayım. Dediğim gibi trabzan sayısı on altı olana kadar arttırma yapıyoruz. Sıramız ise yedi sıra. Bakın bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayıp yine şuradan bitireceğimiz şuradaki puf kısımları yapacağız. Onun için ana kuzusu ipimi alıyorum. Bakın. Şuradan tığımı geçirdim. İpimi buraya sabitliyorum. Bunu sık iğne olarak çalışıyorum ben. Bakın bir sonraki trabzanların arasından geçerek sık iğne. Zaten ip e, kalın olduğu için tek seferde şekil alıyor. İstediğiniz yere batabilirsiniz. Bakın ilk trabzanların arasından geçirerek iki defa da batabilirsiniz aynı yere. Tek de batabilirsiniz. Nasıl kalınlıkta istiyorsanız. Başını dolamadan yaptım ben. Şu şekilde trabzanların arasından geçirerek. Bakın. Şimdi bu ipimiz kalın olduğu için görünmüyor olabilir. Sık iğne yöntemiyle başına dolarsak e, biraz zor yaparız arkadaşlar. O yüzden başına dolamadan direkt batıp çekiyorum. Aynı yere iki kez batabilirsiniz. Zaten şekil alıyor. Önemli olan aynı hizada ilerlemek. Bakın geldik üst tarafa. Burada da bir trabzan atlıyorum. Bir trabzan sonrasına batıyorum. İsterseniz hepsine batın. İsterseniz e, benim gibi atlayın. Bir trabzan atlıyorum. Bir sonrakinin arasından batıyorum. Zaten o şekil alıyor kendiliğinden. Bakın bu şekilde. Biz bu işlemi şu öndeki kısım hariç şuraya kadar tamamlayalım. Evet, şuradaki kürk kısımlarında tamamladık örgümüzle. Bakın size şöyle fikir vereyim. Benim renk olmadığı için, düğmem uygun olmadığı için o şekilde yapamıyorum. Eğer elinizde uygun düğmeniz varsa botun dış kısmına, dışta kalan kısmına şöyle iki tane dikiyorsunuz. Diğer kısımdan da yine örgü ile e, zincir üzerine e, yarım trabzan ile şerit oluşturup karşılıklı iki şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben geçen sene böyle bir kombin hazırlamıştım. Çok da şık olmuştu. Ama dediğim gibi elimde uygun renk yok. O yüzden hazır kurdele kullanıyorum. Bunu da bakın trabzan kısmından üstten ikinci trabzan sırasından hemen tığ yardımı ile şöyle alayım.
Şuradan geçirdim. Diğer kısmını da diğer taraftan aynı hizadan geçirelim. Bunu şeritiniz yoksa örgü ile de yapabilirsiniz. Zincir çekerek kalın bir zincirle yapabilirsiniz. Hatta bu ana kuzusu ipleriyle de yaparsanız şık olur. Şöyle bakın. Bu şekilde karşılıklı geçirdik. Şöyle ipimizi eşit tutalım. Ayakkabı bağlar gibi bağlayalım. Ayakkabı ipi bağlar gibi. Evet. Bu şekilde bitirdik. Şimdi uçlarını da keselim. Şekil verip evet şu şekilde. Bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Siz de istediğiniz tabana uygun, daha farklı e, önüne kurdele yapabilirsiniz, pompon yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz böyle sade de kullanabilirsiniz. Evet, bugünkü çalışmamız burada bitti. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.